Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, yine böylesine bir şuur derslerinde bizi bir araya getiren, hayatı ve ölümü hangimiz daha güzel imtihan verecek diye yaratan Allah'a hamdü senalar olsun. Bize ölümü çokça hatırlayınız, zevki bozan ölümü hatırlayınız buyuran Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selam olsun. Ne büyük mutluluktur ki Allah için birbirini seven, Allah için bir araya gelen, Allah için bir dava etrafında toplanan bir topluluk olabilmek. Evet, bugün şuur derslerimizin 14.sünü icra ediyoruz. Ölüm ve ötesi. Hani ölüm denince hakikaten insanın zevki bitiyor. Allah'ın Resulü'nün buyurduğu gibi اَكْثِرُوا ذِكْرَ هَذِمِ اللَّذَّاتِ, lezzetleri bozan ölümü çokça hatırlayınız buyurduğu gibi. Ölüm, can taşıyanların, ruh sahiplerinin canlarının artık bitmesi demek. Ölüm demek, işte Arapçada mevt, helak, vefat ve ruhların kabz olması demek. Lügatı ne olursa olsun ölüm hakikaten canlılar için soğuk geliyor. Çünkü küllü nefsin zâikatül mevt, her canlı o ölümü tadacak. O ölümden kaçış yok. Ama ölümlülerin, kulların Lokman Hekim'in ifade ettiği gibi, oğlum diyor, sakın ha ölümü ve Allah'ı unutma. İnsanın bu dünyada Allah'ın istediği şekilde bir kul olabilmesinin temelidir bu iki şeyi unutmamak. Ölümü ve Allah'ı. Bir gün gelecek, hepimizin tadacağı o ölüm ve yaşadığımız hayatın hesabını huzurunda vereceğimiz Allah, sakın ha unutma. Allah insanların canlarını almak için bir melek görevlendirdi, ona da yardımcılar verdi. Ölüm meleği ve onun yardımcılarıyla vakti gelen, zamanı gelen onu mutlaka tadacak. Hatta izâ câe ahadakumul mevt teveffethu rusuluna. Ta ki ona ölüm geldiği zaman bizim elçilerimiz, görevlendirdiğimiz meleklerimiz onun canını alır buyuruyor Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri.
Bu hayatta varoluşumuz اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا buyuruyor Rabbimiz. Ölümü ve hayatı hanginiz daha güzel, hanginiz daha güzel amel işleyecek diye yaratan Allah. Öyleyse yaşadığımız bu dünyada en güzel ameli işlemek için var olduğumuzu bilmek bize düşer. Ya eyyühellezine amenuttekullah. Ey iman edenler, Allah'tan korkunuz. Ve la temutunne illa ve entum müslimun. Müslümanlar dışında bir ölümle ölmeyiniz. Öleceğiz. Vaktimiz geldiği zaman bu dünyadan göçeceğiz. Asıl olan Müslümanlar dışında bir ölümle bu dünyadan ölmemektir. Ancak imtihan için, sınav için, amellerimizin karşılığını huzuru ilahide görmek için yaşadığımız bu hayatta Allah Celle Celaluhu yapmış olduğumuz her yanlışın karşılığında eğer bizi dünyada cezalandıracak olsaydı bu yeryüzünde hiç kimse kalmazdı. Başımıza ne sıkıntı geliyorsa elbette yaptığımız şeyler sebebiyledir. Ama Allah affediyor, bağışlıyor. Affettiği, bağışladığı daha çoktur. Şöyle ki وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ, Allah cezalandırsaydı اَنَّاسَ بِظُلْمِهِمْ, insanların yaptığı zulüm sebebiyle Allah insanları cezalandırsaydı مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ, o yeryüzünde bir tane bile canlı bırakmazdı. وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى, vakti belli bir ecele kadar Allah onları erteliyor. Ama فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Ama onların ölüm vakti, ecelleri geldiği zaman ne bir an öne alabilirler ne de bir an sona alabilirler. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her canlı mutlaka ölümü tadacaktır. Her canlının bir eceli vardır. Her canlının bir ölüm vakti vardır. O vakit geldiği zaman kimse öne de alamaz, kimse sona da alamaz. İşte ona kul hazır olması gerekir. Ölüme çare yoktur.
Ölen, giden sonuç itibariyle yeni bir hayata dirilecektir. Düşünebiliyor muyuz bir an ölüm olmadığını, azgınların daha da azdığını, ölçüsüz bir hayat olduğunu, güçlülerin zayıflarını ezdiğini ve her türlü haksızlığın mübah görüldüğü bir dünya görecek idik. Zaten ölmeyecekmiş gibi yaşayan, ölümden sonra hesap yokmuş gibi hayat sürenleri böyle görmüyor muyuz? Güçlüyse zayıfı ezdiğini, yalan yanlış olduğu halde üste çıkmak için güç kuvvet sahibi ise gücünü kuvvetini kullandığını görmüyor muyuz? Ölümü hatırlayacağız. Ölüme hazırlık yapacağız. Kula düşen de budur. Öyle denir. El-ukalâ'u thelâthetun. Akıllı üçtür. Men erda rabbehu kable en yelgâh. Birincisi, Rabbine kavuşmadan önce Rabbini razı eden. İkincisi, ve men isteadde li kabrihi kable en yenzilehu. Kabre inmeden önce kabre hazırlık yapan. Ve teraked dünya kablen tetrukehu. Dünya kendisini terk etmeden dünyayı terk edebilen. Bir kimse akıllıyım diyorsa Rabbini razı etmek için yaşayacak. Akıllıyım diyen adam ölüme, kabre hazırlık yapacak. Şu dünya kendisini tamamen terk edip de bu dünyadan yolları ayırmadan önce dünya ile ölçüsünü iyi ortaya koyup dünyadan gerekirse kendisi hayattayken ayrılabilecek. Dün geçti muhterem kardeşlerim. Yarın ise gelecek mi bilemiyoruz. An bu andır, dem bu demdir deyip şu anı, yaşadığımız hayatı, yaşadığımız vakti en güzel şekilde değerlendirmek bize düşer. Kaçmayı düşünün ölümden. Rabbimiz buyuruyor ki, Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum. De ki Habibim Muhammed'im, kendisinden kaçmaya çalıştığınız ölüm size kavuşup sizi bulacak. ثُمَّ تُرَدُّونَ اِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ. Gizli ve açığı bilen Rabbinin huzuruna arz olunacaksınız. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Bu dünyada yapıp ettiğiniz her şeyinde ne yaptığınızın haberini Allah size haber verecek. Kim kaçabilmiş ki ölümden? Bu dünyayı kan gölüne bulayan, ene rabbukumul a'la diyen, en büyük Rabbinizim diyen firavunlar mı kaçabilmiş? Nemrutlar mı kaçabilmiş? Şeddatlar, Ebu Cehiller ve onun peşindeki Ebu Lehebler mi kaçabilmiş? Öyleyse bu ölümden kaçış yoktur. Bu ölüme hazırlıktan başka aklı olan kimsenin yapacağı bir iş yoktur. Hazreti Ömer ölümü hatırlamak için, ölümü hatırında tutup hazırlık yapmak için kefe bil mevti vaiza, yüksüğünün başına bu hadisi şerifi yazdırmış. Kişiye ölüm vaaz olarak yeter, kişiye ölüm nasihat olarak yeter. O Ömer der ki, Hazreti Ömer, ölümü nasıl bilirsiniz? Arkadaşları der, ya Ömer, biz kaşımızla gözümüz kadar ölümü yakın biliriz. Hazreti Ömer der ki, ne de uzun emel sahibiymişsiniz. Birbirine bakarlar. Ya Ömer, iyi duymadın mı ki? Diyoruz ki bizim kaşımızla gözümüz kadar ölüm bize yakındır. Hazreti Ömer der ki, ben de derim ki ölüm bana gözümün beyazıyla siyahı kadar yakındır derim. Ve ona göre hazırlık yaparım der. Ölüm gelmeden önce ölüme hazırlığı hidayet kabul eden Alemler Sultanı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şu şekilde bize tavsiyede bulunuyor. Kün fid dünya gariben ev abiru sebil. Dünyada bir garip gibi ol veyahut da yoldan geçen gibi ol. Ve udde nefseke min ehlil kubur. Ve kendini kabir ehlinden kabul et. Çünkü bir nefes sonraya, bir an sonraya kabir ehlinden olmama noktasında hiçbirimizin garantisi yok ise bir nefes sonrayı kabirdeymiş gibi ona göre bu anı, bu nefesi değerlendirmek lazım. Kıymetli kardeşim, ömür akıp gidiyor, yaklaşmakta olan yaklaşıyor. Ahiret hazırlığı için elimizdeki süremiz tükeniyor, bitiyor. Bunu bilen mümin, bunu bilen Müslüman bunu asla ihmal etmez. Bunun gafili olmaz. Bakın Kur'an-ı Azim, bunu unutanlar, ahirete hazırlığı unutanlar, ömür sermayesini hunharca tüketip ah deyip de bu dünyadan gidenler ne diyecekler o gün? Hatta اِذَا جَاءَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ, ta ki onlardan birine ölüm geldiği zaman قَالَ رَبِّ ارْجِعُونَ, derler ki Rabbim beni geri dönder.
Lealli a'melu saliha, ta ki salih ameller fîmâ terektu, dünyada yapmayı terk edip bıraktığım salih ameller umulur ki yaparım ya Rabbi, beni ne olur geri dünyaya gönder derler. Kella, hayır hayır, inneha kelimetun huve kailuha, onun söylediği sözden başka bir faydası yoktur, değeri yoktur bu sözün. Hani derler ya, konuştu kendi kendine, söyledi bir söz, dikkate alıp da uygulanacak bir söz değildir o. İşte muhterem kardeşlerim, o gün o sıkıntıya düşenler içerisinde olmamak için aman Rabbim, kılamadığım namazlar vardı, veremediğim zekatlar vardı, tutamadığım oruçlar vardı, hatta ve hatta hak hukuk vardı. Bana bir müddet ver de, bir daha şu dünyaya gönder de, bunları tekrar izale edeyim, eksiklerimi gidereyim ya Rab. Hayır hayır, bu şekilde artık müsaade edilmeyecek. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh bir cenaze kaldırılırken arkadaşlarıyla birlikteydi. Bakın buna, şimdi bu istemez mi ki Allah bunu geri gönderse, namazlarını, zikrini, fikrini, tesbihatını, dünyada yapamadığı bir takım şeyler yapmak istemez mi bu adam? Dediler ki Hasan-ı Basri, elbette bu adam şimdi tekrar dünyaya gelip dünyada yapamadığı bir takım şeyler yapmak ister. O zaman ahaliye döndü, dedi ki biz bu ölü kadar da mı değiliz? Allah bize hala şu canlar tende ikram etmişken biz niçin onun dönüp de yapmak istediği salih amelleri yapmıyoruz? Buna niçin yönelmiyoruz? Evet kardeşlerim, kendi ellerimizle götürüp toprağa verdiğimiz, toprağa üzerine attığımız ahbabı yaranımız oldu. Onlar kabirdeler. Ama biz sanki hiç oraya girmeyecekmişiz gibi, üzerimize toprak atılmayacakmış gibi bir hayat sürmemiz elbette gafletin ta kendisidir. Rabbim muhafaza buyursun. Ölüleri görürüz, cenazeler kılarız, kabirlere kadar götürürüz, üzerlerine Yasinler okuruz ama hiç ibret almayız. İşte gaflet, işte insanı zehirleyen en büyük zehir gaflet zehri. Akıllı Allah'ın Resulüne sorulduğu zaman el keyyisu men dâne nefsehu ve amile lime ba'del mevt buyuruyor. Akıllı kendisini hesaba çekip ölümden sonrası için hazırlık yapandır buyuruyor. Evet kardeşlerim, akıllıyım diyen adam geçici olan şu kısacık dünya hayatını mamur edeceğim diye ahiret hayatını harap etmez. Muhammed bin Münkedir'e sorulur. Ölümden biz niçin korkuyoruz? O da der ki niçin korkmayacaksınız ki? Siz dünyayı mamur ettiniz, ahireti harap ettiniz. İçinizde mamur olmuş köşkleri bırakıp da harabelere taşınmak isteyen olur mu hiç? Heyhat, doğru söyledin efendim. Dünyanın malı, mülkü, serveti, konforu, dünyayı biz imar ettik, ahireti harap ettik. Dört başı mamur bir köşkü sarayı bırakıp da bir tarafı yıkık viraneye kim gitmek ister ki? İşte halimiz buna benziyor. Ölümü hatırlayacağız. Ölümü düşüneceğiz. Ölümü düşünen adam haya sahibi olur. Allah'ın Resulü İstahyu minallahi hakkal haya buyurdu. Allah'tan hakkıyla utanınız. Elhamdülillah nahnu nestahi ya Resulallah dediler. Elhamdülillah biz utanıyoruz ya Resulallah. Leyse zalik. Kastettiğim bu değildir buyurdu Peygamberimiz. Men istahya minallahi teala hakkal hayat felyahfezir ra'se ve ma va'a. Her kim ki Allah'tan hakkıyla haya ediyorsa başını ve başında olanları muhafaza buyursun. Başta akıl var. Onu nakle teslim etmek var. Göz var, korumak lazım. Kulak var, dil var. Vel batne ve ma have, karnını ve karnının içerisinde barındırdıklarını da muhafaza etsin. Kalp var, mide var, eller ayaklar da oraya bağlı. 7 tane mükellef aza var. Cehennemin de 7 kapısı var. Kim ki bu 7 mükellef azayı günaha kapatırsa cehennemin 7 kapısı kapatılmış olur. Cennetin 8 kapısı açılmış olur. Allah'ın Resulü devam ediyor. وَمَنْ اَرَادَ الْآخِرَةَ, kim ki ahireti istiyorsa terake zinetel hayatid dünya, dünya hayatının gelip geçici zinetini terk eder. Yine Allah'ın Resulü gerçek haya sahibi Yezkuril mevte vel bilad. Ölümü, ölümle birlikte kabre girip de yok olacak bedenini unutmasın o kimse. Aklında tutsun, hatırında tutsun. Hani toprağın üzerinde geziniyoruz, toprağın üzerinde koşuyoruz. Ama o toprak der ki Enes bin Malik'in rivayetiyle, ey Ademoğlu, üzerimde gezinip durursun ama sonuçta dönüşüm banadır. Üzerimde türlü türlü günah işlersin. Halbuki içimde onun azabını göreceksin. Üzerimde gülüp ağlarsın. Üzerimde gülüp durursun. İçimde ağlayacaksın. Üzerimde eğlenceden başka bir şey bilmezsin. İçime girip ağlayacaksın. Üzerimde sevinç ve şımarıklık gösterirsin. İçimde üzüleceksin. Üzerimde mal toplayıp durursun. Halbuki içimde perişan olacaksın. Üzerimde haram yersin. İçime girince de kurtçuklara yem olursun. Üzerimde böbürlenirsin. Halbuki içimde hor ve hakir kalacaksın. Üzerimde neşeyle yürürsün. Halbuki içimde hüzne boğulacaksın. Üzerimde aydınlıktasın. Ama bana gelince karanlıklara gark olacaksın. Eş, dost, ahbap, yaran topluluklar içerisindesin. Bana gelince yalnız geleceksin. İşte bu yalnızlığı giderecek, bu yalnızlığı ünsiyete çevirecek, karanlığı aydınlatacak, sıkıntıyı neşeye çevirecek, azabı cennet bahçesine döndürecek, toprağın altını da üstünden daha güzel yapmanın yolu, ölümü düşünüp, ölüme hazırlık yapıp, o gün için aklımızı başımıza alıp kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor. Muhterem kardeşlerim, öyleyse ölümü aklımızda tutalım, unutmayalım, hazırlık yapalım. Ahiretin ilk kapısı olan o ölüm kapısı, kabre varan kapı, orası güzel olursa, kolay olursa ötesi daha kolay olur. Hazreti Osman derler ki ya Osman, bazen cehennemden bahsederiz, bazen azap ayetleri dinlersin ama en çok kabir denildiği zaman ağlarsın. Hikmeti nedir denilince, Allah'ın Resulünden duyduğum bir hadisi şeriftir. Kabir, ahiret menzillerinin ilkidir. Orası güzel olursa ötesi daha güzeldir. Orası sıkıntılı olursa Rabbim muhafaza, ötesi daha sıkıntılıdır. Hep bunu düşünürüm de oranın sıkıntılı olması korkusuyla kendimi gözyaşı içerisinde bulurum der Hazreti Osman. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun denecek bir gün, selaler verilecek bir gün, üzerimize cenaze suyu dökülecek bir gün, karanlık toprağa gireceğiz. Alttan taşlar batacak, üstten otlar bitecek, Yasin şerifler okunacak. Ya Rab, o günün yalnızlığında Kur'an ve sünnete ittiba etmek suretiyle Kur'an ve sünneti bize ünsiyet kılan yoldaşlar ile Ya Rabbel Alemin. Dünya ve ahiret dengesini çok iyi gözetmemiz lazım. Bir kişi düşünün ki köşesine çekilmiş, dünya ile hiç bağı yok. Diyor ki ben ahirete hazırlanıyorum, ölüme hazırlanıyorum. Böyle bir ruhbanlık yok bizim dinimizde. Bunu ne Resulullah yaptı, ne sahabe yaptı, ne de tebe-i tabi'in yaptı. Bir takım kimseler yapma noktasında o sadece meşrep nostaljisidir. Bu dinin bir emri değildir. Bu dinde ruhbanlık yoktur. Bunun tam aksi elini, yüzünü, gözünü, her şeyini dünya için, dünya zevki için, dünya lezzeti için, dünya konforu için harcamak. Bu da bizim dinimizde yoktur. Öyleyse وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ, Allah'ın sana verdiğini sen talep eyle. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ دَارَ الْآخِرَةِ. Ahiret yurdundan nasibin neyse onu al. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadan da nasibini unutma. Böylesine bir din, meşru olan, helal olan, ölçüler dahilinde dünya ve nimetlerden istifadeyi bu din meşru kılmış ama dünyayı araç kılıp benim derdim dünyadır, zinetidir, konfordur deyip de ahireti unutmaysa elbette kabul etmemiştir. Ama Kur'an'da vakayı ifade ederken bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayru ve ebqa. Bilakis siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Halbuki ahiret hayatı daha kalıcıdır, daha hayırlıdır. Biz bunu bilmemiz lazım. Dünya dediğimiz bir araçtır.
Dünya ahiretin tarlasıdır. Bu araçta ahireti kazanacağız biz. Bu araç ile ahiret yolumuza devam edeceğiz biz. Bu dünya tarlasına ahirette cenneti, cemalullah'ı biçecek tohumlar ekeceğiz biz. Onun için bu dünya yaşantısında ölçülü olmak lazım. İfrat ve tefritten uzak. Madde ve mana ilişkisini iyi ortaya koymamız lazım. Dünya ahiret dengesini Kur'an ve sünnetin verdiği ölçüye göre koymamız lazım. Çalışma, bununla dinlenme dengesini ortaya koymamız lazım. Gayret aşık olacağız. Tevekkülü de elden bırakmayacağız. İbadetimizi, muamelatımızı, hak hukukun ölçüsünü iyi ortaya koyacağız. Yaşadığımız ailemiz var, komşumuz var, akrabamız var. Hepsinin ölçüsünü Kur'an ve sünnetin bize öğrettiği şekilde ortaya koyacağız. Ya eyyühellezine amenuttekullah. Ey iman edenler, Allah'tan korkunuz. Vel tenzur nefsün ma kaddemet ligadin vettekullah. Her bir nefis yarına ne hazırladığına bir baksın. Her bir nefis bir baksın ne hazırladı yarına. Muhterem kardeşlerim, elbette bir gün gelecek bu can bedenden gidecek. Bir gün gelecek yapıp ettiğimiz her şeyin hesabını vereceğiz. O gün gelmeden bu dünyada hasibu enfusekum kablen tuhasebu, hesaba çekilmeden önce kendi nefsinizi hesaba çekiniz düsturunu ihmal etmeden çabalayalım. Allah'ın Resulü o günü, kıyamet gününün dehşetini ifade ederken şöyle buyuruyor. La tezulu kademe abdin hatta yüselen erba. Kul dört şey sorulmadan adımını bir adımının yanına atamaz. An umrihi fîme efnâh. Birinci soru, ömrünü nerede tükettin? İkinci soru, ve an şebabihi fîme eblâh. Gençliğini nerede tükettin? Üçüncü soru, an mâlihi mineyne iktesebehu fîme enfegahu. Malından sorarlar, nereden kazandın, nereye harcadın diye. Ve an ilmihi, ilminden sorarlar. Fema amile bihi, onunla ne amel ettiği noktasında. Demek ki ömür sermayesinin tamamı hesaba çekilir. Hayırda mı, şerde mi, doğruda mı, yanlışta mı, hakta mı, batılda mı geçti bu ömür diye. Ömrün içerisinde olduğu halde özellikle ve özellikle gençlikten sorulur önemine binaen.
Elimize alıp verdiğimiz bütün maldan sorulur. Helal haram kazanma noktasında ve nereye harcadığı noktasında ve bildiği şeylerle amel edip etmediğinden sorarlar. Hani ölüme bakarken eğer ölmeyecek olsaydı Allah'ın peygamberleri ölmezdi. Ölümsüzlük fazilet olsaydı Muhammed Aleyhisselam ölmezdi beşer olarak. Necip Fazıl'ın dediği gibi ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? İşte biz Allah'ın Resulü'nün de tatmış olduğu bu ölümü tadacağımızı bilip Allah'ın istediği gibi ölüme, kabre, Allah'ın huzurunda vereceğimiz hesaba hazır olur isek bu dünya cennete ve cemalullah'a götüren bir araç olur. Ne mutlu bu dünya tarlasına salih ameller ekip de cenneti cemalullah'ı bulup Resulullah'a komşuluğu elde eden bahtiyar kullara. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.